Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Ezgi. Bugünkü videomuzda makine öğrenmesinden bahsedeceğim. Makine öğrenmesi nedir? Nasıl öğrenmeye başlarız? Son yıllardaki büyümesi nasıl ilerliyor? Bunlardan konuşacağız. Makine öğrenimi ve veri bilimindeki kariyerler son yıllarda çok büyük bir patlama gösterdi. Indeed'in yayınladığı bir rapora göre de yüzde üç yüz kırk dört oranında bir talep var şu an piyasada. Çünkü makine öğrenimi, veri bilimi, veri analisti gibi kariyerleri, pozisyonları hemen hemen her sektörde görebiliyoruz. Veriler, otomasyon, istatistik sizi heyecanlandıran konularsa bu kariyer sizin için güzel olabilir, ilerleyebilirsiniz. Peki makine öğrenmesi nedir? Yapay zeka öncüsü Arthur Samuel tarafından öne çıkarılmış, ortaya atılmış bir aslında alan. Basitçe söylemek gerekirse makine öğrenmesi makineyi programlamak yerine onun öğrenmesini sağlamaktan geçiyor diyebiliriz. Makineyi çeşitli modelleri, analizleri anlayabileceği şekilde bunu öğretmekten geçiyor. Bir önceki videolarda da bundan bahsetmiştim aslında. Makinenin öğrenmesi terimi daha çok bir çocuğa bir şeyleri öğretmek gibi aslında ilerliyor. Bu ChatGPT'de gördüğümüz ya da DALL-E'de gördüğümüz şeyler aslında bunlardan oluşuyor. Dört tane de temel yaklaşımdan oluşuyor makine öğrenmesi. Denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme, yarı denetimli öğrenme ve pekiştirmeli ya da takviyeli öğrenme dediğimiz. E, makine öğrenmesi mühendisleri genellikle çalıştıkları alana göre ne kullanacaklarını, nasıl modeller, nasıl algoritmalarla ilerleyeceklerine karar veriyorlar. Son zamanlarda çıkan zaten yapay zekanın bu patlamasıyla birlikte biraz daha çalışma prensibini anlamış olduk. E, makinenin daha bir şeyleri anlamlan-, anlamlandırması, insana benzer bir şekilde öğrenmeye çalışmasını temel alıyor. Makine öğrenmesine peki nasıl başlarsınız? Bunu nasıl öğrenirsiniz? E, kısa bir böyle yol haritası gibi bir şey vereceğim ama bu tabii ki ilginize, ihtiyacınıza, seviyenize göre çok şekillendirilebilir bir şey. Bu konuda da benden kişisel yardım isteyebilirsiniz. Mailim ya da sosyal medya hesaplarım illaki aşağıda vardır. Öncelikle ön koşulları iyi bilmek gerekiyor. Makine öğrenmesi dediğimiz şey sadece kodlamayla bitmiyor günün sonunda. Evet, iyi bir geliştirici olabilirsiniz ama bu iyi bir makine öğrenimi mühendisi ya da veri bilimci olabileceğiniz anlamına gelmiyor. Aynı zamanda istatistik temelinizin de olması gerekiyor. Doğrusal cebir, istatistik, üniversitede gördüğümüz ve çok önemsemediğimiz ya da lisede gördüğümüz çok büyük konuları kapsayan bir şey. O yüzden istatistik temelimizin çok iyi olması gerekiyor bu alan için. Çünkü yaptığımız şeyleri, evet, bir kodu yazıyoruz ama bu kodu niye yazıyoruz, bu kodu nasıl optimize ederiz, bu kodu daha ileriye nasıl götürürüz kısmında tamamen istatistik devreye giriyor. Dolayısıyla bunların temelini biliyor olmamız lazım. Yazılım dillerinden birkaçını biliyor olmamız gerekiyor.
En popüleri şu anda Python. Bu tür makine öğrenimi taskları, derin öğrenme taskları, veri bilimi taskları, veri analizi taskları genellikle şu anda Python üstünden ilerliyor. Dolayısıyla benim önereceğim önce Python'la başlamak olur. Python içinde tabii ki kütüphaneler de öğrenmemiz gerekiyor. Sadece Python'ın basic şeylerini bilmemiz yetmiyor. Pandas, NumPy, Seaborn, Matplotlib bunlar basit analiz kütüphaneleri ve Python'ın temellerini oluşturuyorlar. Bunları bir öncelikle bilmemiz gerekiyor. Makine öğrenmesi kısmı içinse Keras, TensorFlow, e, Scikit-learn gibi temel kütüphaneleri biliyor olmamız, aşina olmamız gerekiyor. Aynı zamanda PyTorch da buna dahil. Bunlara hakim oluyor olmamız lazım kodlama kısmındaysa. Çeşitli makine öğrenimi kavramlarını da öğrenmemiz gerekiyor. Makine öğrenmesi terminolojilerini, türlerini, nasıl uygulanacağını bunlara hakim olmamız lazım. Bunlar tabii ki daha çok e, makale okuyarak, okuma yaparak gerçekleşen şeyler. Dolayısıyla biraz bu kısımda okuma yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki kurslar, hands-on dediğimiz uygulamalı kurslar çok faydalı olacaktır. Bu tarafta da kaynak bir okyanus gibi olduğu için ücretsiz çok fazla kaynak bulabilirsiniz giriş seviyesi için. Daha advanced seviyeler için, daha üst seviyeler için biraz daha ücretsiz kaynak bulmak zor olsa da giriş seviyesi için ücretsiz kaynak çok fazla, açık kaynak çok fazla. Dolayısıyla sadece basit bir Google'da arama yaparak kaynakları bulabilirsiniz. Aynı zamanda bana sorabilirsiniz kişisel olarak. Ben de size yardımcı olmaya çalışıyor olurum. Son olarak da yarışmalara katılın. Yarışmalar son zamanlarda aslında daha yaygınlaşmaya ve popülerleşmeye başladı. Bunun en yarışmaların en fazla olduğu ve en çok pratik yapabileceğiniz yer tabii ki Kaggle. Kaggle'da hem e, temel seviyedeki yarışmalara, yarışmalara nasıl katılınır, nasıl daha iyi sonuçlar elde ederim, yaptığım şeyleri nasıl yorumlarım, nasıl yazarım, nasıl sunarım gibi şeylerde kendinizi geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda bu yarışmalar para ödüllü de olabiliyor. Dolayısıyla bunlarda kendinizi geliştirmeniz hem size ek bir gelir kaynağı da sağlayabilir. Türkiye'de bunu yapan Coder Space var şu anda. İşbirlikleriyle birlikte ödüllü yarışmalar açıyor. Ee, sıklıkla da oluyor bu yarışmalar. Takip etmenizi öneririm. Bu videoda genel anlamda makine öğrenmesine nasıl başlanacağını anlatmak istedim. Daha özel istediğiniz konular varsa, örneğin N L P'ye nasıl başlarım, e, Computer Vision'a nasıl baş-, başlarım gibi konuları merak ediyorsanız bana kişisel olarak da yazabilirsiniz. Yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Gelen yorumlardan güzel konular da bulursak tabii ki bunun videosunu da çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.